Bir röportajında entrikalarla dolu bir dizinin kahramanıymışım gibi davranmayın bana demişsin. Ne demek istedin?
Ya bazen öyle gerçekten hayret verici hikayeler yazıyorlar ki ben evimde otururken. <laughs> Bak yatak aynı yatak, yorgan aynı yorgan, ben yatıyorum evde. Öyle haberler çıkıyor ki böyle yapmış, şöyle yapmış, onu ona bağlamışlar. Oradan alakasız bir ipucu bulup onun zaten varmış falan gibi. Böyle öyle şeyler okuyorum ki bazen hayret ediyorum. Ve bir gün artık bunu söyleme ihtiyacı duydum. Yani okey, siz belli ki bir entrika dizisi yazıyorsunuz. Ve benim de bunun bir kahramanı olmamı istiyorsunuz ama bunun kahramanı olamam. Ben bunu zaten meslek olarak yapıyorum. <laughs> O yüzden hani yani bunu en azından özel hayatımda bana yapmayın diye. Hakikaten bazen çok ileri gidebiliyorlar. Ona yönelik söyledim herhalde.
Evet, gayet de güzel <laughs> söylemişsin. Peki son, hayal ettiğin yerde misin?
Hayalini kurduğum yerdeyim ama şimdi başka hayallerim var.
Ya ne güzel cevap verdin.
<laughs>
Fondip! Fondip'i biliyorsunuz zaten.
Evet.
Bilmeyen seyircimiz varsa diye hemen hatırlatayım. Efendim seyircilerimizden biri bir şarkı hımlıyor. Serenay'la ben de aynı anda bilmeye çalışıyoruz.
Geldik, geldik benim sulara.
Bilemeyen de bunlardan bir tane küt diye içiyor. Sizi tanıyalım.
Ben günaydın. Herkese günaydın. <laughs>
Çok iyi.
Aa, sabah şekeri çıktı.
Bu benim manim.
Gördün mü? Ne?
Manim. Kendi ismimle uydurduğum bir
Çok tatlı,
Çok
mani.
çok tatlı.
tatlıymış efendim.
Teşekkür ederim.
Çok iyi. Başka var mı mani?
Hayır, bu var. Bazen tünaydın olabiliyor. O kadar.
Bazen tünaydın.
Gözün aydın.
Merve Aydın, gözün aydın. Güzel. Peki Ramazan'da çalışıyor musunuz?
<laughs> Hayır.
<laughs> Peki.
Hayır.
Çok tatlısınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şarkınızı dinlemek istiyoruz şu an.
Tamam.
Vereme konmuştu, aldım onu içeri.
Evet.
<laughs>
Evet.
Daha ilk şarkıdan beni hırsı kes.
Hanımefendi sizi uyardılar mı telif yeriz diye bu?
Yengeç burçlu.
Mini mini bir kuş. Bakın 4 senedir bu işi yapıyoruz. İlk defa anlandı.
Hayalim burada bunu söylemekti.
Cik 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 cik.
<laughs> Ötsün diye falan diye.
Hadi bakalım.
Hangisinden?
Bilmiyorum. Biz mi seçiyoruz?
Sen seçeceksin.
Sen seç.
Ben içeceğim zaten. Sen seç.
O zaman şunu iç.
Tamam. Onu içeyim. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Mayçin Cırıtay.
Evet Mayçin Hanım.
İsmimi hep yanlış yazıyorlar.
Aynen.
Ciritay.
Bunu herkese söylemek istedim.
Aynen. Ne iş yapıyorsunuz?
Metrobüste denetçiyim.
Ne denetliyorsunuz?
Metrobüsü full kullanma oranına göre insanları en dolu haline gelene kadar ittirerek
Bu kadar ayrıntılı bir meslek tanımı yapılır mı ya?
Bunun bir tanımı yok. Henüz yeni geliştirdiğim bir startup. Ekibimi kuruyorum. Böyle insanları ittire ittire full verim yapıyoruz. Yeni metrobüslerle de denemeye başladık.
Harika.
İttire
Evet.
Çok iyi.
ittire.
Çok iyi.
Evet.
Evet, çok iyi. Bize o zaman bir şarkı hımlayacaksınız.
Hımlıyorum hemen.
Evet. Öyle de olmaz ki. Oldu mu?
Nasıl iyiydin? İyi tamam söyle söyle.
Evet, merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben merhaba.
Adını hatırlamayan bir seyirci.
Yok yok, hatırlıyorum. Merhaba Sefa ben. Adım Merhaba.
Sefa.
Evet.
Evet, neye güldünüz hanımefendi?
Aa, adınız merhaba.
Evet, adım Merhaba.
Ne kadar ilginç.
Evet.
Adınız mı merhaba?
Evet, adım Merhaba.
Ne kullanıyorsunuz hanımefendi?
İlk çocuğum. Annemlere sormak lazım.
Adınız merhaba.
<laughs> Evet, merhaba.
Merhaba.
Bakın boşuna uğraştınız mani.
Evet.
Keşke adınız günaydın olaydı. Merhaba hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Ben düğünlerde takı kontrolü yapıyorum.
Efendim?
Kimler taktı, kimler takmadı.
Günlerde.
Düğünlerde.
Ha, düğünlerde.
Evet. Damadın yanına geçiyorum. Gelin de olur, fark etmez. Onlar yerimi belirliyorlar.
Cinsiyetçi duyuldu biraz ama siz bilirsiniz.
Yani onlar belirliyorlar. Hani o şey sıkıntı değil benim için.
Kim ne taktı siz çetele tutuyorsunuz.
Evet, ben tutuyorum.
Aynen. Peki bazen boş keseyi atıyorlar diyorlar.
Yokluyorum. Attığı an hemen yokluyorum. Diyorum ki
Fıt fıt yokluyorsunuz.
El yoklaması ha.
evet. Yok diyorum.
<clears throat> Yoklayınca çıkmıyor, yok oluyor.
Yoklayınca yok diyorum.
Evet.
O kadar.
Çok iyi. Parası nasıl bu işin?
Düğün başına 2,5, 3 öyle gidiyor. Yazın iyi kazanıyoruz.
Gevrek bir gülüş geldi.
<laughs> Beyefendi nikah salonu işletiyor galiba.
Evet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. 2,5, 3 ne? Türk lirası.
Türk lirası.
Ha, anladım.
TL.
O yok mu var mı diye baktığınız altın zaten 3000 lira.
TL. Aa, prim o, tabii o artı oluyor. Sonuçta buldum ben orada, bir çaba sarf ettim.
Ha, prim de var.
Peki her bulduğunuz boş kutu için başka bir prim alıyor musunuz?
Tabii tabii o alıyorum.
Gerçekten.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Sigortanız var mı?
Var.
<laughs> Tamam, buyurun şarkınızı dinleyelim.
Var.
Evli çocuklu.
Evet.
Ama hayır, öyle evli çocuk ismini söyleyemezsin.
<laughs> Ne yapayım?
Şarkıyı söylemen lazım.
Ay sadece o geldi aklıma.
Aa!
<laughs> Sen hatırlıyor musun?
Yazgımla kanlı bıçaklı, na, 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 kalbim hep alacaklı. Öyle miydi bilmiyorum da.
Aa.
Hayalim üç kelime, o da şöyle evli mutlu çocuklu. İç bakayım İbrahim, iç. Haydi.
Hangisini şimdi sıradan gidiyorum. Alkışlıyoruz Merhaba Hanım'ı.
Bu da prensesin gözyaşları.
<laughs>
Evet.
İyi geceler.
İyi geceler, sizi tanıyalım.
İyi geceler.
Ömer ben.
Ömer Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
CNC operatörüyüm.
Ne?
CNC operatörü.
Ha şey bu.
Talaşlı, talaşsız, lazer.
Aynen kesiyorsun, tahta kesiyorsunuz.
Talaşlı
Lazer de yapıyor.
Evet,
Ha
talaşsız lazer.
evet.
evet. Çok iyi.
İyi işler yani.
Ben bugün hayatımda hiç bilmediğim bir sürü şey öğrendim ya.
Kuzum bizim
Aa, CNC ama
CNC operatörü.
olayımız bu. Üniversite gibi program ya.
Vay vay vay.
Alo Gülseren Hanım, biz iyi değiliz.
Talaşlı talaşsız lazerli falan.
talaşlı talaşsız lazerli. Her türlü CNC hizmetinde biz varız.
Yeni dizi konusu çıktı. Alo. Evet. Ömer Bey.
Ömer, Ömer Kısa.
Ömer Bey şarkınızı duyabilir miyiz? Kendi bestesi diye tahmin ediyorum.
Her akşam vodka, rakı ve şarap.
Tam olarak bu işte. Evet.
Neydi? Her akşam. Yeni dinledim ya, müthiş bir şarkı bu.
İçtikçe insan oluyor harap.
Heh.
Ya Rabbi kurtar beni bu dertten.
Siz galiba sözleri siz yazdınız.
Aa, Tanju, ben Tanju Okan'dan biliyorum.
Çünkü şiirini okuyamayan şair gibisiniz şu an. Ben buradan devam ediyorum.
Devam et, yürü. Bekleme yapma, hadi.
Aa, hırslı arkadaşım. Beyefendi buyurun. Sizi tanıyalım.
Merhaba, Mert ismim, iş insanıyım.
İş insanısınız. Harika girdim.
Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
İş insanıyım derken kendi işinizi yapıyorsunuz zaten.
Evet, kendi işimi yapıyorum.
Nedir? Ne?
Tekstil.
Ha siz de tekstil
Ne
Evet, tekstil.
üstüne
kadar çok
Hı hı.
çalışıyorsunuz.
tekstilci var bugün, süper.
Harika. Buyurun Mert Bey, şarkınızı duyalım. Martılar, Edis. Doğru değil mi? Mert Bey'i alkışlıyoruz. Bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika ya, bir dakika.
Tamam, iyi.
Bunun zaten başka yok. İç bunu.
Zaten başka yok, evet ne? Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar, helal olsun.
Gözlüklü Bey. Of.
İçme istemiyorsan.
Buna hazır mıyım hiç bilmiyorum.
Seni yerine biri içebilir.
Yo, ben bunu içmek zorundayım.
Zorunda.
Kendimi içemedi dedirtmem İbrahim.
Aynen. Gülseren Hanım çok büyütüyor. Hanımlar beyler tabii ki Serenay kazandı.